Nasıl yani? Başına bir kaza geldi de hastane masraflarını Yapı Kredi mi ödüyor?
Evet, Yapı Kredi ödüyor. Üstelik sırf trafik kazası da değil. Evde başına bir kaza gelebilir, sokakta başına bir kaza gelebilir.
Nerede olursa olsun.
Evet.
Basbayağı sigorta bu.
Tabii.
O zaman prim ödüyorsun.
Hayır canım, prim falan ödemiyorsun. Aa, her şey hesap ortalamana bağlı. Sen hiçbir şey ödemiyorsun.
Affedersiniz, şu çeki tahsil edebilir miyim lütfen?
Türkan Hanım, beyefendiye bakar mısınız lütfen?
Peki mesela bir defa kaza geçirdin. Yapı Kredi hastane masraflarını ödedi.
Ödedi.
Olmaz ay. Bir daha geçirdin.
Bir daha ödüyor.
Aa!
Bir daha, bir daha.
Hakkın hiç kaybolmuyor.
Kaybolmuyor. Bütün iş bunda. Bir telekart sahibi oldun mu tamam. Niye kendimi bundan mahrum edeyim ki?
Şşş, müdür bey.
Eyvah, kartı sakla.
Yazıklar olsun. Hanginizin bu?
Benim efendim.
Bir bankada çalışıyorsunuz ve başka bir bankanın kartını kullanıyorsunuz. Teessüf ederim, teessüf ederim. Ya bir müşteri görecek olsa ne diyeceksiniz? Onlar daha iyi hizmet veriyorlar mı diyeceksiniz? He? Onlarda sigorta var, bizde yok mu diyeceksiniz? Onların fatura ödeme sistemi daha iyi mi diyeceksiniz? Hizmetleri daha avantajlı, daha geniş imkanlar sunuyorlar mı diyeceksiniz? Teessüf ederim, teessüf ederim.
Affedersiniz. Bir havale yaptıracaktım.
Sizinle şu ilerideki bey ilgilenecek. Evet, onların hizmetleri daha iyi, daha avantajlı olabilir. İmkanları daha fazla olabilir. Ama nerede kaldı bankanıza olan sadakat? Yılların bankasına yapılır mı bu? Sizinle birazdan odamda görüşeceğim. Pardon, pardon.
Kusura bakmayın. Ha beyefendi, kartınız düştü.
Hiç önemli değil. Lütfen buyurun.
Peki.
Gelin kendinize bir iyilik yapın. Hemen bir telekart alın. Telekart Yapı Kredi'de.
Hayrola müdür bey, geçmiş olsun.
Burası Yapı Kredi. Fark burada.
Kangalı kaptım, mangalı yaktım, kızardı sucuklar, kapıştı çocuklar.
Pınar Et. Sağlık, güven, lezzet.
Bak işte gerçek Avrupalı.
Nasıl da biliyorsun?
Biz biliriz. Ne de olsa Avrupa görmüş adamız.
Fıratpen Sistem 2001. Avrupalı.
Kapalı devre sıcak su sistemlerinde iyisi alüminyum folyolu borudur. Ama alüminyum delikliyse oksijen geçirir, paslanma yapar.
SPK deliksiz boruyu üretti. SPK stabil oksijen geçirmez, paslanma yapmaz. Çünkü bu SPK'dan, bu plastik sanayinin ordinaryüs kuruluşundan.
Zamanı kısaltamazsınız. Küçük tasarruflarınız çoğalarak büyük yatırımlara Fuzul Otomotiv'de dönüşür. Fuzul Otomotiv, güvenilir kuruluş.
Onlar zaman öldürmez. Momentus, geri dönüş yok.
Hep Aydın Tekstil ha. Yıllardır ilkelerin değişmemiş usta.
Sağlam tabii, evladiyelik.
Aydın Tekstil döşersen döşeten bir daha gelmez. Çünkü eskimez. Aydın Tekstil döşemezsen mesleğe saygısızlık olur. Madem dedim iş Aydın Tekstil'de, kumaşçı oldum. Sadi Usta döşemeci, eskiden kalfasıydı.
Aydın tekstillerin hepsi birbirinden güzel. Seçemiyoruz.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Yıllar geçer, Aydın Tekstil kalır.
Paslanmaz, kireç tutmaz. Kimyasal maddelere dayanıklıdır. HVK mavi boru, gri boru, beyaz boru. Sıhhi tesisatta çağdaş çözüm.